Belki de yanlış tarif edebilirim. Bu kelimeleri yanlış söyleyebilirim. Dedim ki boşananlar dedim, bu üç temel öğeyi ihlal ettikleri zaman dedim, boşanmaya neden olur. Bu sadakat da olabilir, sevgi de olabilir, saygısızlık da olabilir.
Hangisi ihlal oldu?
Efendim?
Hangisi ihlal oldu?
Ya bu üçünden biri.
İşte onu açıklamanız lazım ama.
Üçünden biri yani. Şimdi bunları burada açıklamam mı lazım yani?
Saygı, sevgi bittiyse zaten her şey biterdi ama sadakati kattığın zaman çok büyük bir iftira atmış oluyorsunuz. Eğer siz yapmadıysanız.
O sizin görüşünüz hanımefendi.
Peki benim bir sorum var Salih Bey'e. Ne iş yapıyorsun Salih Bey?
Emekliyim ben Hülya Hanım.
Nereden? Kamu mu?
Kamu kuruluşuna emekliyim, evet.
Söylemek istemiyormuşsunuz. Söylemek istemiyorsunuz. Peki. Tamam. Peki senin sorun Necla?
Benim sorum, evliliğiniz bitti. Bu evliliğin bitmesi, şiddet ya da aldatma, bu tip şeyler var mı? Bunu öğrenmek istiyorum.
Güzel.
Kesinlikle yok.
Güzel. Yok.
TVEM ekranlarında yemin ediyorum kesinlikle öyle bir şey yok.
Aldatma ve şiddet yok.
Asla yok.
En önemli şeydir evlilikte.
Asla yok.
Buyurun.
Merhaba, benim eşim de üniversite mezunu.
Yanında mı eşin?
Evet.
Evet.
Ben ilkokul mezunuyum. 35 senelik evliyiz ve çok mutluyuz. 3 tane de oğlumuz var. Çok iyi de anlaşıyoruz.
Olması gereken de zaten bu. Biz olmuş evliliklerin tartışmasını değil, olamamış evliliklerin tartışmasını yapıyoruz zaten.
Kaldı ki okumak demek sadece ortaokul bitirip lise bitirip onun diplomasını almak demek değil.
Buyurun.
Gazete okumak demek, gündemi takip etmek demek, roman okumak demek. Sadece diploma almak demek değil, kendini geliştirip hayata adapte etmek demek.
Aynen öyle. Buyurun Selçuk Bey'in sorusu var. Buyurun.
Şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Hoş geldin Salih Bey.
Teşekkür ederim, buyurun.
Şimdi biraz önce paravandan rahatsız oldu ya. Şimdi ben de dahil herkes rahatsız oluyor ondan
Harbiden sıkıldım yani. Ben açık olarak sıkıldım.
Yok, herkes olur ondan rahatsız.
ama herkes rahatsız oluyor.
Haklısın.
Onu hak veriyorum. Ama şöyle bir durum var. Evlilik, ben her zaman şey yaparım. Söylediğim bir şey duygusallıkla, yani duyguyla, aşkla, sevgiyle mantığı birbirine karıştırmamak lazım. Şimdi orada paravanda arkasında birbirinizi görmüyorsunuz. Önce mantık.
Bu sıkıntı yapıyor yani. Fiziki olarak bana sıkıntı yapıyor şu anda.
Şimdi bir saniye.
Sıkıntı yapıyor diyor ya.
Sıkıntı yapıyor ama
Psikolojik olarak sıkıntı yapıyor bana gerçekten.
Paravan sıkıntı yapıyor. <laughs> Doğrudur.
bir saniye Salih Bey, ben bir lafımı bitireyim. Şimdi <laughs> lafı da unutturuyorsunuz. Ben de yaşlandım öyle, kusura bakmayın. Unutuyorum bazı şeyleri. Önce mantık olarak uyuyor mu? Ona bakacaklar. Ondan sonra birbirinizin gözlerinize bakaraktan acaba sevgi, saygı bir şey olabilir mi diye onu şey yapacaklar. O yüzden ben de rahatsız olurum o paravandan aslında. Ama gerekli olan bir şey olduğunu biliyorum.
Peki Cafer Bey'e verin.
Teşekkür ederim.
Bu arada Necla devam et sorularına. Cafer Bey soru soracak çünkü. Var mı kafanda bir şey soracağın?
Kafamda sormak istediğim bir tek şu var. Kötü alışkanlıklarınız var mıydı? Bu evliliğin bitmesiyle alakalı soruyorum. Şiddet yok, aldatma yok. Kötü alışkanlık derken işte biliyorsunuz.
Maalesef.
Yok yok.
Her ikisi de yok.
Emin ol yok.
Peki. Hiç mi almadınız?
Alkolden mi bahsediyorsun?
Ha,
Alkol falan
Nedir?
evet.
kullanmıyorum. Bazen duman oluyor yani.
Bazen olabilir.
Ha, bu bazen işte,
Yok, alkol yok. Asla içmiyorum.
Anladım, olabilir.
bu bazenler o bir gün duman oluyor, haftanın 5 günü duman, 2 gün ayık mı?
Evet. İki, yani her gün içip de haftada bir gün mü ayık kalıyorsunuz demek istiyor o bazen.
O duman ama içki değil galiba, sigara.
Anlamadım ses.
Ha?
Duman sigara herhalde.
Sigara dediğiniz içkiyi söylüyor,
Dumanı ben içki olarak algıladım. Sigaradan mı
Bak
içkiyi.
bahsediyorsunuz, dumandan mı?
içki gerçekten kullanmıyorum.
İçki kullanmıyorum diyor.
Hiç mi kullanmıyor?
Hiç içmiyorum.
Hiç.
Hayır.
Tamam. Tamam.
İçebilirsiniz, hiç değil dedi ama yani devamlı mı, alkolik
Tamam.
Hayır, yok yok, içki kullanmıyorum ya.
durumda mı demek istedi. Peki anladım.
Şimdi Salih Bey
Buyurun Cafer Bey.
Kan testini yapabilirsin yani. Eğer kanda alkol
gayet
Yok yok, ayrıca böyle bir şeyimiz yok yani alkol sınırını merak ettik biz.
falan varsa. Hayır, kesinlikle kullanmıyorum yani.
Evet.
Salih Bey saygı, sevgi, sadakat dedi ya, doğrudur. Şimdi Anadolu insanı, Anadolu kültürüyle büyümüş bir insan, hepimiz Anadolu'luyuz.
Evet.
Bunları hep o şekilde görür. Yani oturup kalkmasına dikkat edecek deriz.
Hı hı hı.
Yemesine içmesine dikkat edecek hepimiz deriz.
Evet.
İşte şöyle olacak, böyle olacak. Ama bunlar insan için, insanı insan gören bir insan için hiçbir şey değildir. Yeter ki insana insan gözüyle baksın bir insan. Yani Salih Bey için söylemiyorum.
Evet, evet.
Genelde söylüyorum. İnsana saygı gösterdikten sonra inanır mısınız bunların hiçbiri gözükmez. Bir eş, evli, karı koca, biri kızdığı zaman kulağını tıkayıp mutfağa giderse hiçbir şey olmaz.
Evet, yani tolere etsin birbirlerini diyorsunuz.
Önce tabii elbette birbirine
Bir şey mi söyleyeceksiniz?
böyle hareket etmek lazım.
Buyurun. Peki.
Salih Bey'e soruyorum. Çocuklarınızın onayı var mı acaba buraya gelirken, hani haberi var mı?
Şimdi hanımefendi, morlu hanımefendi konuşuyor. Bir el kaldırın.
Ben söylüyorum.
Merhabalar.
Evet.
Merhaba. Çocuklarınızın diyorum onayı var mı acaba buraya geldiğinizi biliyorlar mı?
Önemli bir soru.
Şimdi bak, anlatayım.
Lütfen.
Bir de anlatıyorum. İki kızım, bir oğlum var.
Yok, onayı var mı?
Bak anlatacağım.
Onayı var mı?
Hı.
Onayı.
Kızlar evli. Oğlan 32 yaşında. Bekar. O bana onay veremez ki. Ben ondan izin alamam ki yani.
Öyle mi?
Evet, alamam yani.
Yine hani
Ama bir çocuklara bir saygı, bir sevgi, birbirinize saygı, sevgi. Yok siz çocuğunuza el pençe anlamında değil.
Ay
Verdiğiniz değer açısından oğlum ben evlenmek istiyorum demek size bir onay almak gibi mi
çocuklarınızın da
şimdi ben oğlumdan izin alıyorum desem billahi yalan söylemiş olurum.
geliyor? Hesap değil. Peki çocuklarınızla görüşüyor musunuz?
Ay, yalan söylemiş olurum. Efendim?
Çocuklarınızla görüşüyor musunuz?
Görüşüyorum evet.
İlişkileriniz iyi midir?
İyi, onlar iyi.
İyi olmasına rağmen bu evlilik...
İyi, iyi, durumları çok iyi. Onlar benden çok iyi.
Hayır, hayır. İlişkileriniz iyi mi? İlişki, sevgi.
Soruyoruz, birbirimizin halatını soruyoruz yani.
çok büyük bir sorun zaten hani.
Maddi sıkıntılar falan kaldığı zaman yardım ediyorum onlara.
Ne kadar sıklıkla görüşürsünüz? Çocuklarınızla ne kadar sıklıkta görüşürsünüz?
Ne zaman görüştüm? Bu yazın büyük kızımla görüştüm.
İstanbul'da yaşıyorsunuz.
Evli. Efendim?
İstanbul'da yaşıyorlar onlar da.
Çocuklar İstanbul'da mı yaşıyorlar?
Hayır, hayır, İstanbul'da değil. Dışarıdalar, Adana'dalar, Antalya'dalar. Tamam mı?
Adana'da, Antalya'da. Siz nerelisiniz?
Ben aslen Diyarbakırlıyım. 40 yıldan beri Bursa'da ikamet ediyorum. Annem babam öldükten sonra 70 yılından beri Bursa'ya geldim. Ben Bursa'da büyüdüm.
Bursa'da oturuyorsunuz şu anda.
Evet, Bursa'da oturuyorum.
Hülya Hanım.
Hanımefendi size evet derse Bursa'da mı yaşayacak?
Tabii ki orada Bursa'da evim var.
Hülya Hanım.
Yani ben Diyarbakır'la işim yok yani.
Peki buyurun, bir soru var, buyurun.
Bağım yok yani.
Beyefendi, çocuklarımdan izin almam diyorsunuz. Çocuklarınıza saygınız yok ki eşinize de saygınız olsun sizin.
Teşekkür ederim.
Yani sadece kendinizi düşünüyorsunuz.
Ben size teşekkür ediyorum.
Peki, çok yoruldum.
Bir baba eğer evleniyorsa, çocuğundan izin alıyorsa o kendi görüşüdür yani.
Ben de size teşekkür ediyorum. Neden biliyor musunuz?
Efendim?
Olumsuz bir soru da gelse çok medeni bir şekilde teşekkür ederim dediğiniz için sizinle devam ediyorum. Az sonra.
Arzu Hanım Seni Seçtim programına Ahmet Şükrü Bey'e talip olarak gelmişti. 35 yaşında olan Arzu Hanım'ı yaşından dolayı reddeden Ahmet Şükrü Bey, Arzu Hanım'ın önünde bambaşka bir yol açmıştı. Arzu Hanım programımızda kalarak taliplerini aramaya karar verdi. Bakalım Arzu Hanım'ın bugün gelen talibi kim? Arzu Hanım kendisine gelen talibine ne cevap verecek? Az sonra.
Evet, sorularımız devam ediyor ama önce senin bir sorun varsa lütfen. Aslında biz Necla'nın daha çok sormasını istiyoruz. Değil mi? Aslında Necla soracak. Biz onun yerine duygularına tercüman oluyoruz. Elinden geldiğince sen sorunu sor ve yüksek sor.
Tamam. Benim merak ettiğim bir olay daha var. Sizin eşinizle sizin akrabalık yönünüz var mıydı? Bir de doğuda bildiğim kadarıyla, duyduğum kadarıyla doğuda boşanmalar olmaz. Siz nasıl boşandınız onu merak ediyorum. Ayrıca sizin buraya geldiğinizden çocuklarınızın haberi var mı? Eşinize nafaka ödüyor musunuz?
Ay Necla, Necla dur, dur,
Eşiniz evlendi mi?
Yazılı ver, çok oldu.
dur, dur bir dakika. Necla bir başlıyor soruya bitmiyor. Bence diyorum ki Salih Bey sana bir kıyak yapayım.
Yap ablası ya.
Şunu bir açayım.
Teşekkür ederim ya.
Öyle konuşun ha, olur mu?
TV'min gülüsün abi. Yap ya. <laughs> Allah razı olsun ya.
Bence ilk defa sormadan açıyorum Necla'ya.
Gerçekten ya. Çok nazik ve kibar bir insansın.
Çünkü sen duyamıyorsun.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Necla açıyorum. Ne diyorsun?
Tamam. Buyurun aç.
Hadi açalım.
Teşekkür ederim.
Ay kurtulduk artık.
Merhaba.
Ne yaptılar? Alnı mı koydu?
Salih Bey çok mu etkilendiniz?
Olsun. Bu nezaketten
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ama elinizi başına götürmek olmadı şimdi Salih Beyciğim.
olsun.
Başa götürmek olmadı bence.
Bizde öyledir.
Centilmenliğe sığmadı.
Biz başa da götürürüz, kulağımıza da götürürüz, her tarafa da götürürüz.
Benim kabulüm. Teşekkür ederim, sağ olun.
Sevdiğimiz insanı götürürüz abi.
Peki.
Bizim törelerimizde bu var abi.
Peki, evet.
Törede öyleymiş.
Merhaba Necla Hanım. Tekrar yeniden şimdi biz onların sorularına düştük de hiç seninle ilgilenemedik.
Merhabalar. Doğru oldu.
Kendimizi anlatamadık sana, tamam mı? Çok kusura bakma, özür diliyorum sizden.
Şimdi bak, rica ederim. Şimdi siz kuralcı birisine benziyorsunuz. Yönetici bir kimliğiniz var. Benim de öyle. Ben de o yapıya sahibim. Hiç yani bir başkasının emriyle falan hareket edecek tipte birisi değilim. Ben orada biraz ikilemde kaldım. Biz nasıl anlaşacağız? Yani bana biraz sakin, daha doğrusu öyle biri olması gerekir diye düşünüyorum.
Sana sakin bir şekilde kendimi anlatıyorum. Sana değil, Türkiye Cumhuriyeti'ne kendimi anlatıyorum.
Evet.
Ben bu dediklerim noterden ben tasdik edeceğim. Belge olarak elinize vereceğim. Hayatta yalan konuşmam, yalanı da hiç sevmem.
Ben de hiç sevmem.
Asla sevmem.
Yalan konuşmam, yalanı sevmem. Yanlış yapan da yanına koymam. Ben de o yapıya sahip birisiyim.
Aynen biliyorum zaten çok zorlu bir bayan olduğunuzu biliyorum. Tamam mı?
Teşekkür ederim, sağ olun. Peki,
Zorluklarla mücadele etmek benim görevim zaten.
çok çektim, evet.
Tamam mı?
Bununla beraber ailenizden bizi izleyen var mı? Eşiniz, ayrıldığınız eşiniz evlendi mi?
Tamam.
Ona nafaka ödüyor musunuz? Akrabalığınız var mı? 3 tane sorun var.
Anladım. Anladım.
Ay tek tek sor. <laughs>
Akraban var mı yok mu? Birinci soru bu değil mi?
Hı, evet.
Yanlış cevaplamayalım da.
Tamam, buyurun.
Annem babam öldükten sonra 1970 yılında ben bu elden Bursa'ya yerleştim. Tofaş'ta çalıştım, fırında çalıştım, kahvede çalıştım, tamam mı? Çeşitli kurumlarda çalıştım. 78'de polislik intihamları açıldı, madem ki merak ediyor. İntihamlara girdim, kazandım. Devlete 38 yıl çalıştım.
Polis emeklisi
Memurum ben.
Evet.
misiniz?
Tamam mı?
Evet.
Polis emeklisiniz, komiser.
Bursa'da evim var, arabam var, oraya yerleştim.
Çok güzel.
Akrabalarıma gelince abilerim var, amcam, dayım filan var, tamam mı? Desem görüşüyorum desem, görüşmüyorum desem görüşmüyorum.
Evet.
Görüşmüyoruz yani. Şimdi kimse kimseyi zorla görüştürmek zorunda değil. Şimdiki insanlar merhaba dediği zaman cebine bakıyor. Para var mı? Verirsen iyisin, vermesen başlar sana kurşun atmaya.
Anladım.
Ay işin gerçeğini söylüyorum yani. Bunu aksini iddia eden varsa gelsin yanıma yani. Öyle 12 yıl verdim yani, yardım ettim. Baktım yaranamıyorum, kestim yani istikaklarını. Biz kötü olduk yani. Eşim evlenmedi. Çocuklarla birlikte hayatını sürdürüyor. Bir ara Diyarbakır'da kalıyor. Abisi, ailesi falan orada.
Hayat böyle devam ediyor.
Yani ona nafaka ödeniyor mu? Onu söylemek istedim.
Şimdi nafaka falan ödemiyorum ben onlara. Biz anlaşmalı olarak ayrıldık ya.
Anladım.
Ben onlara bir daire aldım. Bir daire benim kaldı, bir daire onlara aldım ben.
Evet. Hı hı.
Biz bu şekilde anlaştık. Nafaka falan vermiyorum.
Tamam.
Maaşımda kesinti falan yok.
Anladım.
Borcum falan yok. Banka kartlarımı hepsini iptal ettim. Kırdım attım. Tek maaş kartım var.
Evet.
Şimdi biraz Necla artık eşiyle ilgili soruları bırakalım. Kendini anlatsın, sen de kendini anlat. Bakalım sizlerden ne çıkar ortaya, ona bakacağız.
Ha ben kendimi anlatayım. Çok teşekkür ederim ya. Çok nazik ve kibarsınız gerçekten.
Teşekkür ederim.
Böyle bir programı yaptığınız için var ya. Size teşekkür ederim ya.
<laughs> Peki.
Beni ne zamandır takip ediyorsunuz?
Anlatmayayım, söylemeyeyim.
Aa, söyleyin söyleyin, merak ederiz.
Tamam.
Söylemeyeceğim.
Peki söylemeyin. Ben anladım, aldım cevabımı.
Ne anladın, bize de anlat.
Ben de kalsın.
<laughs>
Aa,
O zaman buyurun söyleyin. Ne zamandır beni takip ediyorsunuz? Ben onu öğrenmek istedim.
bu işin geçmişi mi var yoksa?
Bakalım merak edenler elini kaldırsın. Söyle diyenler.
Evet, merak ediyorlar.
Biz önemli değil.
Azınlıkta var. Çoğu söyleme diyor.
Peki o zaman.
Çoğu söyleme diyor. Kaybettiniz.
Peki.
Ben anket yaptım. Eğer çoğunluk olsaydı söylerdim ama çoğu söyleme diyor, söyleme diyor.
Peki neyse söylemesin. Tamam, konuyu değiştirelim, devam edin.
Bir şey sorabilir miyim? Beyefendi, hoş geldiniz.
Efendim.
Ben Necla'nın annesi gibi seviyorum onu. Lütfen cevap verir misiniz?
Ay sağ ol.
Vereceğim.
Lütfen. Kızımı nasıl, ne zaman beğendiniz? Ne gördünüz onda? Bir defa çok ahlaklı, namuslu, oturmasını kalkmasını,
Necla Hanım söyleyeyim mi söylemeyeyim?
Sağ ol.
her şeyini bil. Evet, lütfen.
Efendim?
Sizde kalsın. İster söyleyin, ister söylemeyin.
Söylemeyeceğim. Bak Necla Hanım söyleme diyor, söylemem.
Peki, peki.
Yani
Asla yani. Kellem gider sır çıkmaz.
Peki neyse, beğendiniz mi sonuçta?
Efendim?
Beğendiniz sonuçta buraya geldiniz. Beğendiniz ve geldiniz.
beni beğenip buraya geldiniz.
Necla Hanım.
Ha?
Hı.
Necla Hanım çok nazik ve kibar bir hanımefendi.
Teşekkür ederim.
Beğendiğim için geldim.
Sağ olun.
Evet.
Ayrıca bu programda güvendiğim için geldim yani. Bu program başında olduğunuz için geldim. İnan yani. Geçen gün izliyorum ben.
Peki. Peki bundan böyle Necla Hanım size evet diyecek olursa ne gibi bir hayat yaşayacak? Bir onu anlatır mısınız?
Şimdi nasıl bir hayat yaşayacak?
Ne sunacaksınız?
Necla Hanım ben kesinlikle çalıştırmam.
Evet, dinliyoruz.
O çalışmasına mani olacağım yani.
Evet.
Ben 1400 lira falan maaşım var. Maaş kartımı ona vereceğim.
Evet.
Gitsin bankada maaş alsın. Kendini de idare etsin, beni de idare etsin.
1400 lirayla Necla Hanım'ın bir evi var ve bir maaşı var.
Evet, 1400 lira aylığım.
Ben evlendikten sonra maaşım kesiliyor.
Kesilecek.
Babamdan.